Evet, merhaba. Hız ve renkten süper bir polinom sorusuyla karşınızdayım. Öncelikle şu uyarıyı yapayım. Eğer video hoşunuza giderse, sorudan bir fayda sağlarsanız videoya beğeni ve yorum atıp kanala abone olursanız çok sevinirim açıkçası. Uzatmadan hemen çözüme geçelim. Bize katsayılar toplamını on iki vermiş ve P dört, P beş, P altı için bir değerler vermiş. Burada polinom kurgulamaya çalışınca ben biraz zorlandım açıkçası. Polinom kurgulama kısmından bir tık sıkıntı çektim ama şuradaki eşitliklere odaklanınca şöyle bir şey fark ettim. Yani burası aslında şurada yazan, yani polinomun içinde yazanın iki eksiğiyle sürekli farkındaysanız çarpmış. Yani x eksi iki çarpı px desem bunların her birini. Ondan sonra mesela x eksi iki çarpı px dedim ya. E karşıya e, bunları kök şeklinde yazsam x eksi dört çarpı x eksi beş çarpı x eksi altı çarpı e, nokta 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 artı altı desem. Farkındaysanız ben mesela burada x yerine gidip burada dört koyduğumda şu kısım sıfır geliyor. Cevap gördüğünüz gibi iki p dört eşittir altı geliyor. Ama buradaki sıkıntı şu, bize üçüncü dereceden bir polinom demiş. Bu polinomun üçüncü dereceden olması için burası birinci derecedense, polinom üçüncü derecedense şuranın dördüncü dereceden olması gerekir. O zaman buraya da x eksi k gibi bir çarpan daha olması gerekir. Tabii ki baş katsayısını da unutmuyoruz. Şimdi devam ediyorum. Bize P biri on iki vermişti. Şimdi bir önce şurayı sıfırlayalım. iki koyunca burası sıfır oluyor değil mi? sıfır olması için o zaman a çarpı eksi iki çarpı eksi üç çarpı eksi dört artı altı eşittir. Ee, bir de eksi k vardı zaten. Ee, iki koyunca iki eksi k a çarpı pardon a çarpı eksi iki çarpı eksi üç çarpı eksi dört çarpı iki eksi k'nın e, eksi altı olması gerekir. Şuradaki eksiler eksi yapar zaten. Şunların eksiyle çarparsam bunların hepsi artı olur. Şimdi bu iki üç ile şurayı götürürsem a çarpı iki eksi k'nın e, bir bölü dört olması gerekir. Şimdi devam edelim. Bu birinci şey. Bir de biz P biri biliyoruz. P birin de on iki olması gerekir. P biri bulmak için bunun yerine bir yazıyorum. Eksi P bir yani eksi on iki eşittir A çarpı eksi üç çarpı eksi dört çarpı eksi beş çarpı bir eksi K artı altı geldi. Tamam. Ee, buradan ne geliyor? on iki eksi altmış A çarpı bir eksi K eşittir eksi on sekiz geliyor. O zaman e, A çarpı bir eksi K'nın buradan ne geldiğini söyleyebiliriz. on sekiz bölü altmış, altıya bölersem üç bölü on.
A çarpı bir eksi K da üç bölü on geliyor. Ee, ben bunları birbirine bölersem, hatta birbirine bölersem ne gelir? iki eksi K bölü bir eksi K. Yani şunu şuna bölüyorum. Şunu şuna bölersem bir bölü dört bölü üç bölü ondan bir bölü dört çarpı on bölü üç, on bölü on iki. on bölü on iki nedir? beş bölü altı. Şimdi çarparsam on iki eksi altı K eşittir beş eksi beş K gelir. Bunu buradan karşıya attığımda K eşittir yedi gelir. K yedi ise A'yı da gider yerine koyarsam burası eksi beş. Eksi beş A bir bölü dört ise A eşittir eksi bir bölü yirmi gelir. Şimdi bize polinomun sabit terimini soruyor. P sıfırı bulmamız lazım. Eksi iki çarpı P sıfır, eksi iki çarpı P sıfır eşittir. Ee, A çarpı eksi dört çarpı eksi beş çarpı eksi altı çarpı bir de K buradan yedi geliyor gördüğünüz gibi. yediyi de buradan koyarsak eksi yedi. Yani yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı A artı altı geldi. Ee, A'yı biz kaç bulmuştuk? Eksi bir bölü yirmi. A yerine eksi bir bölü iki, yirmi yazarsam şunlar sadeleşir. Buradan ne gelir? Eksi kırk iki artı altıdan eksi otuz altı gelir. O zaman P sıfır dediğimiz değerin on sekiz gelmesi gerekir. Bence muazzam bir soru. Soruyu düzgün bir şekilde anlamaya çalışın. Anlarsanız size çok farklı bakış açısını katacağına inanıyorum. Ben çok beğendim açıkçası. Ee, bunun gibi videoların devamı için dediğim gibi kanala beğeni ve e, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.